Merhaba arkadaşlar, Kolay Web Tasarım'a hoş geldiniz. Bugün site dışı S E O konusuna biraz giriş yapacağız. Yani site dışı S E O derken aslına bakarsanız bu öyle birkaç derste ya da, e, kısa sürede anlatılabilecek bir konu değil elbette. Ama, e, ilerleyen zamanlarda parça parça halinde site dışı S E O çalışması yaparken genellikle neler yapıyoruz? Yani belli başlı teknikler nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz ki bugün de imlemeden bahsedeceğiz. Mutlaka ki duymuşsunuzdur. Ee, geçmişten beri kullanılıyor. Geçmişten beri diyorum aslına bakarsanız öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor. Ee, Google, özellikle biz, e, S E O diyoruz ama aslına bakarsanız Google üzerine daha çok bir çalışmalar yapıyoruz. Ee, hiç durmadan algoritmalarını değiştirmekte. Yani böyle isimlendiriliyor genellikle. Hiç durmadan, e, hangi şartlarla web sitelerini öne çıkartacağını, e, değiştirmekte ve sürekli olarak kendini geliştirmekte. Ve özellikle de, e, eğer sitenize güvenmiyorsanız, yani kaliteli bir site oluşturmadıysanız site dışı S E O çalışmasına henüz giriş yapmayın. Öncelikle web sitenizi düzgün bir şekilde kurun. E, tasarımı ile, e, hızı ile, içerikleri ile ve özellikle içerikleri ile, e, web sitenize artık güvenmeniz gerekiyor ve aradan belli bir vakit geçmesi gerekiyor. Yani site dışı S E O çalışmasına başlarken anda bugün siteyi kurdum, yarın site dışı S E O çalışmasına başlayayım derseniz biraz sıkıntı yaşama ihtimaliniz var. E, başlangıçta elbette hızlı bir yükseliş, e, görürsünüz ama doğal bir yükseliş olmayacaktır ve bir süre sonra web siteniz artık düşmeye başlayacaktır ve hatta abartırsanız, yani site dışı S E O çalışmasını, e, çok aşırıya kaçarak yaparsanız o zaman web siteniz spam'a düşebilir. Bu da web sitenizin artık Google'dan kaybolması anlamına gelmektedir. Öncelikle web sitenizi düzgün bir şekilde kuruyorsunuz. İçeriklerinizi sürekli güncel hallerde yayınlamaya devam ediyorsunuz. Ki e-ticaret sitesi ise bir blog sayfası oluşturabilirsiniz. Ee, oraya güncel makaleler ekleyebilirsiniz. Normal içerik sitesi ise zaten sürekli olarak, e, güncel makaleler ekliyorsunuz anlamına gelmektedir. Sosyal imlemelerden bahsettim. Ee, yani bugün işleyeceğimiz konu aslına bakarsanız imleme dedim. Ee, tabii ki Google'da yine ya da başka bir arama motorunda imleme siteleri şeklinde arama yaparak birçok imleme sitesine, e, rastlayabileceksiniz ya da bunların listesini bulabileceksiniz. Birçok kişi bunların listesini paylaşıyor zaten. Benim bugün kullanacağım Reddit.
nokta com isminde bir tane site. E, bunları neye göre seçiyoruz? Aslına bakarsanız bunların yaşı önemli. Bunların kalitesi önemli, bilinirliği önemli ki muhtemelen duymuş olmanız gerekiyor. Hani hiç duymadıysanız bile ilerleyen zamanlarda duyacağınız, e, en azından arama yapıyorken, sosyal imleme siteleri diye arama yapıyorken hemen hemen tüm listeye girenlerden bir tanesi olarak sayılabilir. E, bunun yaşı önemli elbette dedim. E, bunun dışında sizin içeriğinize uygun mu? O da elbette önemli. İmleme siteleri aslına bakarsanız bir tür duyuru denilebilir. Yani bir haber siteniz varsa orada, e, kullanmanız daha uygun olacaktır. Çünkü daha güncel olan haberleri yayınlamak amacıyla kullanıyoruz ki çok aşırı miktarda kullanmıyoruz. Öncelikle şundan bahsedeyim. Seri link, yani, e, arka arkaya link kasmak tehlikeli. Neden? Çünkü spam'a düşme ihtimaliniz var. Dediğim gibi özellikle Google son zamanlarda algoritmalarını değiştirmekte ve yavaş yavaş artık yapay zekaya doğru geçmektedir. Aşırı link kasmak demek, e, yaptığınız çalışmanın doğallığını kaybetmesi anlamına geliyor ve doğallığı kaybeden çalışmalar her zaman için tehlikelidir. Paylaşılan linkin içeriği, özellikle başlığı ve etiketi uyumlu olmalı. Yani, e, siz örneğin bir oyun sitesi tanıtıyorsunuz ama orada örneğin işte bayan bakım ürünleriyle ilgili bir tane, e, başlık ya da etiket paylaştınız. Hiçbir etkisi olmayacaktır. Hatta zararı olma ihtimali bile vardır. E, dediğim gibi çok seri link paylaşmıyoruz. Yani şu demek oluyor, az ancak belirli bir stratejiyle sürekli olarak belirli zamanlar içerisinde çalışma yapmanız gerekiyor. Ki buna, e, şöyle karar verebilirsiniz. Linklerin silinme süreleri vardır buralarda. Linklerinizin silinme süresini, e, göz önüne alabilirsiniz. Ya da çok aşırı fazla imleme sitesi değil, sa-, sadece kendi seçtiğiniz belli başlı imleme sitelerini ya da çapraz olarak, e, örneğin işte bu hafta şunlarda paylaştım, gelecek hafta bunlarda paylaşacağım ya da bu ay bunlarda paylaştım gibi, e, kendinizce strateji oluşturabilirsiniz. Şöyle bir şey var, e, aynı etiket ya da aynı konuyu aşırı halde kasmamanız gerekiyor. Yani hiç durmadan ben işte şu kelimede, işte oyun kelimesinde yükseleceğim diyorsanız hiç durmadan oyun kelimesinde etiket ya da hiç durmadan oyun kelimesinde başlık vermeyin. Bunun alternatif kelimelerini bulun ki benim, e, bireysel tavsiyem alternatif kelimeleri e, AdWords'ün biliyorsunuz Keyword Planner diye bir sistemi var. E, buraya girdiğiniz zaman alternatif kelimeleri de zaten bulma imkanınız var. Ya da kelimelerin aranma hacimlerini özellikle bulma ihtimaliniz var. Buna göre, e, çalışmalar yaparsanız çok daha faydalı olacaktır diyelim.
Ve e, dediğim gibi bir örnekle başlayalım. Reddit, e, ben giriş yapmışım. Şuradan bir çıkış yapayım. Kullanılabilir bir imleme sitesidir. Dediğim gibi listeye internette e, rastlamak çok kolay. E, sadece arama yaparak rastlayabiliyorsunuz. Burada sadece bir örnek vereceğim. Öncelikle sağ tarafta giriş alanı var gördüğünüz gibi. E, sign up derseniz ya da sign up diye mi okunuyor artık bilmiyorum ama <laughs> e, yeni bir kullanıcı oluşturabiliyorsunuz. Yeni kullanıcı hesabınızı oluşturduktan sonra kullanıcı adı ve şifrenizi yazdıktan sonra öncelikle bir giriş yapmanız gerekiyor. Evet, giriş yaptık. Gördüğünüz gibi sağ tarafta yeni bağlantı gönder, yeni yazı gönder diyor. Ee, bunların herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Farklı zamanlarda farklılarını seçmeniz de mümkün. Zaten şöyle bir tanesine tıklayınca ikisine de aslına bakarsanız gelebileceğiz. Ee, link paylaşımında sadece başlık, adresini, e, bir etiketini diyelim paylaşabiliyorsunuz. Ee, ya da hemen yan tarafta text butonuna tıklarsak da az önce bize işte demişti ki yazı paylaş demişti. Onunla ilgili metin de ekleyebiliyoruz ki bu çalışma biraz daha faydalı bir çalışmadır. Ama şöyle bir şey var ki e, metin ekliyorken hani olduğu gibi makalenizin tamamını buraya eklemek tabii ki doğru değil. E, bunun içerisinde biçimlendirme yardımını vesaire zaten inceleyebilirsiniz. E, makalenizin özetini ya da girişini burada vermeniz biraz daha faydalı olacaktır. Ben şu an öyle bir şey hazırlamadığım için biraz daha kısa bir halde yapmak istediğim için buraya gireceğim. Link alanına gireceğim. Bugün için şöyle bir web sitesi seçtim. Web sitelerim arasından ekişpazarı nokta com diye bir siteyi tercih ettim. Ee, son paylaşımlardan bir tanesini yapacağım. Şöyle bir şey. Linkimi kopyalıyorum öncelikle. Başlığımı girdim. Başlığı biraz daha değiştirmek de mümkün. Ben olduğu gibi giriyorum genellikle. Ya da e, adresi yapıştırdıktan sonra başlık öner butonuna da tıklayabiliyoruz. Zaten aynı başlığı önerdi. Bir e, etiket seçmek gerekiyor.
Böyle yazdım ben şimdilik ama e, tabii ki bunlar arasında zaten halihazırda var olan e, seçmek daha iyi olacaktır. Örneğin bu benim işte finans konusuyla ilgili. E, buradan ben finans seçersem daha iyi. Neden? Şimdi onu göstereyim. Bu konuda paylaşımlar biraz daha fazladır çünkü. Şöyle de yapabilirsiniz. Türkçe'ye çevir dersiniz mesela. E, abone oldun diyor. Subredditler. E, Reddit, alt Reddit gibi bir anlama geliyor aslına bakarsanız. Bunlardan bazılarına abone olursak daha iyi. Özellikle kendi e, içeriğimizde uygun olanlar. Örneğin işte muhtemelen burası books'tur. Burada kitaplar diye şimdi Türkçe'ye çevirdi. E, kitaplar ile ilgili bir siteniz varsa işte books bölümünü tercih edersiniz. İşte müzikle ilgili ya da haberle ilgili, özellikle dediğim gibi haber çok fazladır. Haber siteleri için daha uygun görüyorum ben. Bilmiyorum diğer e, arkadaşlar ne der ama böyle web sitelerini sürekli güncel paylaşımlar için daha uygundur. İnsan mısın diyor. Evet insanım. O halde kanıtlayayım. Hemen buradaki e, yazan şeyi aynısını yazıyoruz. Bir de özür dilemişler. İnsan olup olmadığım konusunda. Şöyle bir şey yapalım. Gönderi tıklayalım. Evet. Direkt olarak ben şu an paylaşımımı e, yapmış oldum bu bölümde. E, direkt olarak kişiler bu paylaşımı girdikten sonra yorum yapabilirler ki buna da zaten e, yöneltmeniz insanları, yani böyle bir şansınız varsa e, buna yöneltmeniz daha iyi olacaktır. Bu paylaşımın değerini biraz daha arttıracaktır. Bu paylaşım peki, peki şimdi ne işe yaradı? Evet, gördüğünüz gibi ben işte finans başlığı altındaki şöyle yan sekmede açayım. Oraya gösterecektim çünkü. Ee, bu linki tıkladığım zaman evet, gördüğünüz gibi benim web siteme attı. Bu da ne demek oluyor? Bir tür backlink çalışması denilebilir aslına bakarsanız. Backlink çalışmaları hakkında daha detaylı bilgiyi ilerleyen video eğitimlerde sağlayacağım zaten. Çünkü e, çok çok fazla yıllardan beri kullandığımız bir teknik. Evet. Hemen yan sekmeye geldim. Finans ile ilgili diyor, işte bazı haberler diyor ki burada çoğu zaten İngilizce e, web sitesinden kaynaklı. E, direkt olarak bu haberler arasına girmesi demek, yani daha bilinen bir etikette e, sağlanmış olması anlamına geliyor. Ki buraya zaten abone ol butonuyla e, buna aboneliğinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bununla ilgili bildirimler artık gelebiliyor. Tabii ki dediğim gibi mecburi değil. Kendi e, anahtar kelimelerinizi kullanmanız daha iyi olacaktır. E, sadece bunu örnek amacıyla gösterdim. Bunun altını çizmek istiyorum.
<coughs> Ve e, tabii ki sürekli olarak tekrarlamak istiyorum bunu da. Aynı etikette paylaşımlar yapmanız iyi değildir. E, etiket tercihlerinizi değiştirmeniz, e, alternatif etiketler kullanmanız faydasını arttıracaktır. Aşırı halde kasmayın. Şimdi ben bunu mesela şu an bir paylaşım yaptım. E, tekrar bir paylaşım en azından Reddit için yapmayacağım. E, belli bir süre kendime belirleyeceğim ve belli bir süre sonra tekrar Reddit'e gelip e, yeni bir makale eklediğim zaman o makalenin paylaşımını yapabilirim arkadaşlar. Tabii ki şu an başka bir tane imleme sitesinde de yine e, benzer bir çalışma yapmam da mümkün. E, aynı etiket kullanmamak e, daha iyi olur. Biraz da alternatif etiket kullanmak iyi olur. Ya da aynı etiketi de ikinci bir imleme sitesinde kullanırsak da aşırı kasmadıktan sonra bir şey olmaz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi site dışı S E O çalışması çok geniş bir kavram. Bu yüzden e, bugün imlemeler başlığı altında bunu işlemiş olalım. İlerleyen zamanlarda e, site dışı S E O çalışmalarını biraz daha genişleteceğiz. Daha farklı e, ve sürekli olarak bizim kullandığımız tekniklerden bahsetmeye çalışacağım. Faydalı olması dileklerimle bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.